2005 Corolla Sol manuel vites. <clears throat> Teybine USB ve Bluetooth yaptık. Hem telefon konuşması hem AUX hem USB hem de Bluetooth cihazı bağladık. Ayrıca sorunlu olan göğsünü, düğmelerini tamir ettik. Dün göstermiştik. Düğmelerden auto çalışıyordu, off çalışıyordu, yönlendirme tuşu çalışıyordu ama mode çalışmıyordu. Bakın mode, yani havayı yönlendirme işi çalışıyor. Sıcaklık düğmesi arka cam ve ön cam olarak çalışmaya başladı. AC klimanın açma düğmesi. Burada da yukarı tuşu çalışmıyordu. Bakın şu anda çalışır hale getirdik. Ayrıca aracı Bluetooth bağladık. Orijinal teybini kullandık. CD çıkışından verdik sesi. Şimdi Bluetooth'u deniyoruz. Şöyle ekranı görebilir miyiz? Heh. Sesimizde sorun yok. Buradan ses yükseltme. Buradan ayrıca bir kere basarsanız da parça değiştirme. Telefondaki parçayı değiştirebilirsiniz. Şöyle bir tutabilir miyiz telefonu? Bakın şuradan buraya bastığınızda telefondaki parça değişir. Ayrıca aynı işlemi uzaktan kumandadan da yapabilirsiniz. Buradan sesini arttırabilirsiniz. Azaltabilirsiniz. Bir dakika.